Eh be Ali. Hem böyle atıyorsun hem de karıştı diyorsun. Aa. Bu ne ya? Senden bahseden her satıra kirpiklerini gözlerini gizledim. Şiirlerime seni kazıdım ben. Okunur fakat anlaşılmaz bir dille. Hii. Anneciğim, bak baba şiir yazmış. Dinler de sezemezsen şarkılarımın her ezgisini, gidişin acısını ekledim. Duyar da bilemezsin. Ay. Sürpriz yapacak demek ki. Ben de bozmayayım o zaman.
Mavi, ne yapıyorsun?
Atmışsın öyle yatağa Ali. Karışmasın diye topladım ben de.
Sağ ol. Teşekkürler. Hayırdır? Ne oluyor?
Hiç. İçimden geldi öyle.
Biliyor musun? Beni güne çok güzel başlattın. Yavrum, annem beni çok mutlu etti biliyor musun? Hadi görüşürüz. Ha, bu arada babamın süveterini halletmeyi unutma.
Ya Ali, ben onu acaba arka mahallede bir çöpe mi atsam?
Peki annem arayıp bulamadığında ne diyeceksin? Bence başka bir yol bul. Ben gittim.
Yani yanlışlıkla 90 derecede yıkadım derim. Ay, buna da bir şey demez herhalde Refika Hanım.
Aa, Mavi, ne yapıyorsun canım sen burada? Aa, o ne? Ver bakayım. Ay bu ne? Çok şirin ya. Canım sen bunu nereden aldın? Cemal Junior'a da alalım.
Ben bunu şeyden aldım.
Mavi? Kız bu annemin babama aldığı süeter değil mi? Kız bu nasıl çekmiş böyle? Bana bak sen mi yaptın?
90 derecede mi yıkadın Mavi? Bu var ya resmen sabotaj. Aman anneme savaş açtın yani, bravo.
Ya Safiye abla ya bağırma lütfen, duyacak şimdi.
Allah Allah. Yani bu kadar korkuyorsa niye böyle şeyler yapıyorsun canım? Senin amacın ne? Söyle bakayım sen bana.